Selamlar değerli dostlar. Telegram hesabınızda istemediğiniz kişilerden gelen davetleri nasıl engelleyebilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken sol üstteki 3 çizgiye tıklayıp ayarlara tıklayacağız. Ayarlardayken gizlilik ve güvenlik, en aşağıya kaydırdığımda da davetler kısmı yer alıyor. Davetleri seçtikten sonra burada beni grup sohbetlerine kimler ekleyebilir kısmı yer alıyor. Burada sizler herkesi seçerseniz herkes sizi bir grup sohbetine ekleyebilir. Burada kişilerimi seçerseniz telefonunuzda bulunan kişiler sizi ekleyebilir. Burada hiç kimseyi seçip onayladıktan sonra sizi hiç kimse bir grup davetine ekleyemez. Burada dilediğiniz gibi istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.